Sinüs 70 artı sinüs 10 bölü sinüs 80 eksi sinüs 20 ifadesinin eşiti bizden isteniyor. Bu problemi çözebilmek için dönüşüm formüllerine ihtiyacımız var. Daha basit bir şekilde çözebiliriz. Sinüs 70 artı sinüs 10, sinüslerin toplamındaki dönüşüm formülleri hemen 2 sinüs 70 artı 10 bölü 2 çarpı kosinüs 70 eksi 10 bölü 2 şeklindedir. Bölü sinüs 80 eksi sinüs 20 için dönüşüm formüllerimiz bu sefer kosinüsle başlar. 2 kosinüs 80 artı 20 bölü 2 çarpı sinüs 80 eksi 20 bölü 2 şeklindedir. Buradan devam edelim. 2 sinüs 70 10 daha 80 yapar. 2'ye böldük. 40 olur. Kosinüs 70'ten 10 çıkardık. 60 2'ye böldük. 30 olur. 2 yazdım. Kosinüs 80 20 100 yapar. 2'ye böldük. 50 olur. Sinüs 80'den 20 çıkardık. 60 2'ye böldük. 30 olur. Şimdi gerekli sadeleştirme işlemlerimizi yaparak problemimizi bitirebiliriz. Burada ikiler sadeleşir. Sinüs 40, kosinüs 50 bunlar birbirine eşittir. Birbirini 90 dereceye tamamlar. Kosinüs 30'un değeri. Kosinüs 30'un değeri kök 3 bölü 2'dir. Sinüs 30'un değeri 1 bölü 2'dir. Burada ikiler sadeleşir. Sorumuzun cevabı kök 3 bölü 1'den kök 3 olur.